Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı bugün bizimle dedik. İnanç Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
2020 maalesef tüm dünya için, Türkiye için daha sınırlı etkilensek de tüm dünya için çok zor başladı. Bu koronavirüsün etkisi. Ne söylersiniz? Yani inşaat sektöründe özellikle önümüzdeki dönemde iç talebe dair bir tehdit var mı? Yıl başında neler umduk? Şu an geldiğimiz rakamlar nasıl?
Tabii şöyle başlayalım isterseniz, yılın başından itibaren başlayalım. 2019'da 1.350.000 civarında bir konut satışıyla kapatmıştık ki yılın ilk yarısında faiz oranları yüksek olmasına rağmen ikinci yarısındaki yapılmış olan adımlar, işte KDV, tapu avantajlar gerçekten tüketiciyi harekete geçirmişti ve iyi bir rakamla kapadık. 2020'ye de aslında ilk aylarda rakam olarak iyi başladık. Biliyorsunuz TÜİK'in Ocak ayı ile ilgili ilk bir açıklaması var. Yaklaşık 113 bin civarında bir Ocak ayında bir satış oluştu. Onun dışında en önemli avantaj aslında konut kredilerinde işte birinci el konut kredisi 0,79 gibi gerçekten çok ciddi bir avantaj ortaya koydular aslında ve bunu tüketiciler bunu değerlendirmeyi karar verdiler ve değerlendirmeye başladılar. Yani konut kredisi dediğimiz, mortgage dediğimiz kredilere baktığımızda satışlar içindeki, birinci el satışlar içindeki %37 oranlara gelmişti. Bunun normalde işte biliyorsunuz %45-50 civarında bir orana gelse sektör için çok daha sağlıklı olacaktır.
Ama yüzde herhalde 5-10 neredeyse sıfırlanmışken ipotekli krediler değil mi?
Tabii %500 arttı Ocak ayında, %500 arttı konut kredileri aslında.
Nerede? Ve %37'ye çıktı.
Bir önceki Ocağın, evet, %37'ye çıktı.
Kendi ortalaması 45 dediniz.
Evet, yani 45'lere gelse daha da sağlıklı olacak sektör için. Biz önümüzdeki aylarda bunun bu şekilde bir toparlanma olacağını ben öngörüyorum şahsen. Nihayetinde tabii ki global riskler dediğiniz işte bu bahsettiğiniz işte sağlık vesaire gibi konular haricinde genel olarak Türkiye'de gayrimenkul sektörü yönünde konut kredi faizleri bu kadar uygun bir seviyedeyken ve daha işte ilkbahar ve sonbahar ayları biliyorsunuz daha çok iç pazarın hareketlendiği, canlandığı, baharla beraber canlanan bir dönem olması hasebiyle aslında olumlu bir sinyal görüyor. Türkiye ki hani bu süreçte hakikaten çok iyi yönetildi gerçekten. Ülke hani bu tür dış risklere karşı da iyi yönetildiğini düşünüyorum. Bir risk ortada yok nihayetinde şu an için. İşte dün bir tane açıklanan vaka vardı ama bu da yani dileriz kısıtlı ve küçük bir şekilde o şekilde kalacaktır kesinlikle. Bu sebepten dolayı gayrimenkul sektörü özelinde yine bu yıl sadece Ocak ayındaki rakamı yakalasak yine 1.350.000'ler civarında bir rakamı rahatlıkla yakalayabileceğini gösteriyor. Diğer taraftan yabancı yatırımcılar noktası önemli tabii ki.
Beklentiniz bu yıl 2019'da aynı olması mı 2020'nin?
Tabii en az 1.350.000 civarında rakamı çok rahatlıkla yakalayacaktır. Çünkü bu kredi oranları gerçekten tüketici için çok önemli bir fırsat oluşturuyor. Diğer taraftan geçtiğimiz yıllarda enflasyon ve kur bazlı oluşmuş olan maliyetler aslında daha net olarak fiyatların üzerine yansımadı. Bunları da düşündüğümüzde aslında bu fiyatlar önümüzdeki dönemlerde zaman içinde tedrici bir şekilde yansıyacaktır ama önümüzdeki dönemler için ve bugün için aslında tüketici tarafında çok ciddi bir fırsat var. Bunu da zaten yılın dediğimde bahsettiğim gibi Ocak rakamları var. Onun dışında bizim kendi şirketimiz olarak TÜİK'te açıklamamış olsa da Şubat rakamları da gördük. Geçtiğimiz yıla göre
Nasıl o rakamlar İnanç Bey?
bizim şirket tarafında iç pazarda yaklaşık %250 civarında bir artış oluştu. Şubat'ta da aynı şekilde. Yabancı
Bunun içinde hem ipotekli var hem yabancı hem toplam satışları söylüyorsunuz.
ipotekli var. Tabii toplam satışlar için söylüyoruz. Onun dışında yabancı yatırım tarafında da bir artış var. Yaklaşık %40 civarında bir artış oluştu.
Ülke menşeleri nasıl orada? Daha çok nereden geliyor talep?
Ülke daha çok hani Orta Doğu ve Uzak Doğu tarafında vardı ağırlıklı olarak. İşte Kuzey Afrika var. Onun dışında yani tek tük Avrupa'dan da var. Ama ağırlıklı olarak tabii ki Uzak Doğu ve Orta Doğu Türkiye'de gayrimenkule ve bilhassa biliyorsunuz vatandaşlık imkanı devam ediyor. Hala 250 bin dolar vatandaşlık alma imkanı olduğu için bu doğrultuda yani yabancı yatırımcının yaklaşık bizim kendi portföyümüzde %60-65 civarında vatandaşlık üzere amaçlı gayrimenkul yatırımı yapıyor. Bunun dışında tabii ki gayrimenkul fonları vesaire de var.
Ya Ege Yapı'nın şu anki portföyünde %65 aslında yabancı,
Yok, yabancıya satışın %65 civarındası vatandaşlık üzerine gidiyor.
pardon vatandaşlık üzerine.
Aslında bizim yabancı satışımız toplam satışımıza baktığımızda daha şu an için %10'larda.
Onlarca. Ama yine Türkiye ortalamasının üzerinde aslında.
Türkiye'nin genel ortalamasının üzerinde, evet tabii.
Peki şimdi özellikle İnanç Bey şunu soracağım. Mevduat faizlerinin daha fazla aşağı gelecek yeri kalmadı diyor birçok analist. Ve dolayısıyla kredi faizlerinde de sınırlı bir marj var deniliyor. Merkez Bankası'ndan belki 1-1,5 puan daha yıl sonuna doğru tek hanelere doğru faiz indirimi gelebilir ama kamu bankaları da hemen akabinde onları özel bankalar da takip etti. Konut kredi kampanyalarıyla zaten faizleri önceden aşağı çektiler. Dolayısıyla konut kredi faizleri sizce de buralarda artık taban oluşturdu mu? Ve eğer böyleyse vatandaş aslında alımını ötelememeli mi? Çünkü biraz kafalarda karışıyor. Ya faizler daha da inerse biraz daha beklesem mi diye bir beklenti de olabiliyor.
Tabii ben şunu net bir şekilde belirtmem lazım. 0,79 aylık bahsettiğimiz konut kredi oranı birinci el konutlara özel verilmiş bir şey biliyorsunuz bu kamu bankaları tarafından. Özel bankalar biraz daha yukarıda 0,84-89'lar seviyelerinde. Bu bence hani bir artık oturmuş durumda. Bundan daha aşağı çok gevşeyeceğini ben de beklemiyorum.
Beklemiyorsunuz siz de.
Zaten bu hani özellikle işte konut alımının ve ihtiyacın karşılanması için yapılmış bir adımdı. Bu noktada aslında tüketici açısından demin de bahsettiğim gibi bu aslında çok doğru bir nokta. Hani hem maliyet, konut kredi maliyeti olarak çok ciddi bir avantaj. Diğer taraftan demin bahsettiğim geçtiğimiz yıllardaki inşaat maliyetlerinin oluşturduğu zamlar da daha fiyatlar üzerine çok yansımış değil. Bu sebepten dolayı hani ihtiyacı olan doğru ürünü karar verecek tüketicinin bu maliyetlerle borçlanması bence ciddi bir avantaj olacaktır. Hani ben bunu kendi yakın çevremdeki arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Yani bu noktada konut almayı düşünüyorsanız bu oranlarla kesinlikle kullanın diye yani kendi yakın çevreme de tavsiye ediyorum.
Peki hemen grafiği bir ekrana getirelim. Konut satışlarında rekor artış dedik. Şimdi bunun devamı gelir mi? Tabii birazcık bu fiyatlarda da gizli bu sorunun cevabı. Şu an halihazırda Türkiye'de %10'luk konut fiyat artışı %12'lik enflasyonun bir miktar altında. Yani reel olarak hala bir fiyat artışı görmesek de enflasyonu yakalamak üzere. İstanbul için tabii benzer fiyat artışından bahsedemiyoruz. O 3.7'lerde ama Yeni arz yaratılmayacaksa 2020'de mevcut talep devam ederse bu şekilde fiyatlar da yavaş yavaş reel olarak artmaya başlar mı?
Tabii şöyle, zaten hani ruhsat sayılarına baktığımızda, yeni inşaat ruhsat sayılarına baktığımızda da orada yaklaşık %60'ları civarında bir daralma var. Bu da neyi gösteriyor aslında? Sektörün kendi otomatik olarak bir fren yaptığını, yeni projeye yaklaşık önümüzdeki geçtiğimiz bir yıldır, 1,5 yıldır çok yeni proje başlamadı sektörde bunlar. Ama benim öngörüm yani bu yılın işte 3. çeyreğinden sonra yeni projelerle ilgili lansmanları da tek yavaş yavaş duymaya başlayacağımızı öngörüyoruz. Hani biz kendimiz Ege Yapı olarak mesela kendi şeyimize baktığımızda elimizdeki belli bölgelerdeki stratejilerimizdeki belli portföylerimizin artık bitmeye başladığını görüyoruz. O bölgelerde mesela yeni arayışlara da başladık bir şekilde yeni adımlar atmakla ilgili. Ancak nihayetinde şunu net bir şekilde belirtmek lazım. Tabii ki grafikler Türkiye geneli veya İstanbul geneli düşündüğümde İstanbul'da biliyorsunuz merkezi var, dış çeperleri var vesairesi var.
Doğru, her bölge değişiyor.
Çok büyük bir aynen yani dünyanın büyük megapollerinden birisi İstanbul. Bu sebepten dolayı hani merkezi lokasyonlarda bizden sektörde aktif bakıyoruz. Bu bölgelerde aslında arz noktasında arz her geçen gün ciddi şey, çok hızlı bir şekilde erimiş durumda. Daha çok dış çeperlerde biraz daha işte stok fazlası var. Onlar da erime hızı biraz daha yavaş gidiyor ama demin de bahsettiğim gibi yeni ruhsatlar gelmedikçe bu mevcut stoklarında erimesi daha hızlanacaktır.
Peki son birkaç dakika içerisinde ben biraz Ege Yapı'yı da konuşmak istiyorum. 2020 için nasıl bir yani ciro kardan ziyade tabii sizin gibi şirketler için satış hedefleri daha önemli.
Evet.
Nasıl hedefler koydunuz? Yeni projeler var mı? Mevcut faiz ortamında ve mevcut konut talebine göre siz bir yatırım yapmayı, bir arz yaratmayı düşünüyor musunuz?
Şöyle, biz şimdi bu yılın 6. ayında iki tane projemizin teslimini planlıyoruz. Öncelikle onu belirtmem lazım. Bir tanesi Kağıthane'deki projemizin birinci etabının teslimlerini yapacağız. Daire sakinlerine teslim yapacağız. Diğeri de Maslak'ta inşa ettiğimiz bir ofis binamızın inşaatının teslimi var. Onun dışında yine üçüncü projemiz de yine Fatih'te gerçekleştirdiğimiz emlak hasılat paylaşımı ürettiğimiz projenin birinci etabını da yılbaşına kadar teslimini hedefliyoruz. Yani aslında şöyle diyebilirim, bu yıl 3 tane projemizin birinin kısmi teslimi, diğer ikisinde tamamen teslimini planlıyoruz. Bu sebepten dolayı yılın Eylül ayında, yani 4. çeyreğinde en az bir ya da iki tane yeni proje çıkmakla ilgili hazırlıklarımız devam ediyor. Şu an bunların projelendirme, planlama çalışmaları yapıyor. Yani biz Ege Yapı olarak şunu söyleyebilirim size, 2020'nin son çeyreğinde en az bir olmak üzere şu anki hedefimizde iki tane yeni proje lansmanı hedefimiz var.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İyi bir yıl olsun hem sektöre hem de Ege Yapı için diyelim.
Hepimiz için.
Evet, Piyasa Hattı'nın ilk bölümünde Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı'nın görüşlerini aldık. Burada